Ama şimdi Sayın Bakan bir şeyler söylüyor. Diyor ki çok güzel. Biz de inanıyoruz ama bize ani şu anda çözüm lazım. Şimdi bu hanımın evi patlamış. Benim evim patlamış. Benim annem doksan bir yaşında. Yani malım var, mülküm var, eşyalarım, her şeyi burada bu insan. Köylü bu insan. Bu insan hadi şey kiraya nereye gideceksin kiraya? Hadi git bakalım. E, ilçeye gitmen lazım. E, nasıl gidiyorsun? E, burada malım mülküm var, ona bakman lazım. Ben Sayın Bakan'a da sorduğum şuydu. Efendim bize kim gelecek? Tespit ekibi gelecek dedi. Şimdi afatçı arkadaşlar siz tespite mi geldiniz dedim. Onlar geldi. Hayır dedi. Dedi ki şeye biz dedi sadece ağır hasarlı binalara dedi bakacağız. Bunlara konteyner lazımsa onlara konteyner tahsis edeceğiz dedi. Ama Bakan Bey de bize dedi ki arkadaşlar teknik ekip bütün köyü dolaşacak dedi. Tamam. E peki küçük hasarlı binalara kim hizmet edecek? Bize ya şunu söyleyecek. Birisi gelecek bize diyecek ki arkadaş bakacak işte bu işte görüyorsunuz aynı bunun gibi buna biraz daha yakın. Sen dur. Bir şeye dokunma. Biz burayı işte yapacağız ya da yaptır. Şu kadar maliyet çıkacak. Faturasını biz ödeyeceğiz. Ya da kendin yaptır. Ya da hiçbir şeye dokunma. Diyecek birisi lazım. Merci lazım bir şey. Yoksa buraya gelip herkes reklamını yapıp yapıp gittikten sonra benim işime yaramadıktan sonra ben ne yapayım ya? Kim gelirse gelsin. Önemli olan bana sorunuma çare bulacak bir insan lazım. Ben bunu isterim. Ben devletimden bunu isterim. Bugün tam yaranın sarılacağı gün bugün.